Malatya'da evinin merdivenlerinden düşen yaşlı kadın olay yerinde hayatını kaybetti. Olay Yeşilyurt ilçesine bağlı Melekbaba Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Selçuk Sokak'ta müstakil bir evde 9 çocuğundan biri olan Ade ile yaşayan Meryem Dalkılınç, oğlunun evde bulunmadığı bir sırada merdivenlerden inerken bir anda dengesini kaybederek yere düştü. Başını beton zemine çarpan yaşlı kadın kanlar içinde yere yığıldı. İkametin sokağa bakan kapı önünde hareketsiz şekilde yerde yatan birini gören vatandaşlar durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine intikal eden sağlık ekipleri yaptıkları kontrollerde yaşlı kadının hayatını kaybettiğini belirlerken annelerinin vefat haberini alarak olay yerine gelen çocukları gözyaşları döktü. Meryem Dalkılıç'ın cenazesi olay yerine yapılan incelemelerin ardından Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olayla ilgili başlatılan tahkikat sürüyor.